Çekmiyor. Çekme çekme. Yunus! At, at, at da tut.
E, mutluyuz üç puan aldığımız için. E, önemli bir maç bizim için. E, önümüzdeki maçlarda e, galibiyet alarak e, böyle devam etmek istiyoruz yolumuza. Bizim için önemli bir maç. E, taraftarımızla beraber e, e, oraya gidip güzel bir e, galibiyetle dönmek istiyoruz. E, elimizden ne geliyorsa e, sahada göstermemiz lazım. E, iyi bir performans sergilememiz lazım. E, moraller yerinde e, ve iyi hazırlanıyoruz Trabzon maçına. Yani takım olarak inşallah e, önümüzdeki maçları alarak e, ve takım olarak da herkes e, yani birinci ayda çok maçımız var. E, her topçuya ihtiyacımız var. Bunu biliyoruz ve herkes kendini fit tutması lazım ve e, süre bulduğu sürece kendini göstermesi lazım. Bizim yani burada olan topçunun hepsinin sözleşmesi var ve e, bizim çok etkiledi diyemem. Biz e, burada bir aileyiz. Hepimiz e, Samsunspor'un başarısı için buradayız ve elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız.
Şey, fotoğraf geldi, gazeteyi bağladım, dedim bari internete vereyim.
Ocağın otuz dokuz evi yani dün akşam.